Sayın seyirciler, Türkiye'de 19 milyon bina bulunuyor. 1988 yılından önce inşa edilen konutların 8 milyonunun yıkılıp yeniden yapılması gerek. Bu çarpıcı tespitler Türkiye Hazır Beton Birliği'ne ait. Birliğin hazırladığı Van raporu korkutucu tabloyu gözler önüne seriyor. Türkiye Hazır Beton Birliği'nce hazırlanan Van Deprem raporunda Van ve Erciş'te incelenen bazı eski yapıların C6 gibi çok düşük beton sınıflarına sahip olduğu ve ağır hasar gördüklerinin tespit edildiği belirtildi. Türkiye'de 1988 yılından önceki tüm yapılaşmanın elle beton dökülerek gerçekleştirildiğini belirten Birlik Başkanı Ayhan Güleryüz, bu durumda bulunan 8 milyon konutun yıkılıp yeniden yapılması gerektiğini söyledi. Van depreminden sonra evleri kullanılamayacak hale gelen binlerce kişi başka şehirlerde misafirhanelerde kalıyor.